Basit bir jant çizimi için ölçülerin belirlenmesi. Jantın ölçülerine uygun bir sketch'i belirtmemiz gerekiyor. Onun için sketch komutundan bir sketch alanı açıyoruz XZ düzleminde. Şimdi jantımızın sınırlarını belirleyeceğiz. Diyelim ki 17 çarpı 7 bir jantımız var. Jantlar genellikle inç ölçüsünde. 7 çarpı 25 onda 4 genişliğimiz 17 çarpı 25 onda 4 de jantımızın çapı. Bu bizim jantımızın sınırları. Şimdi bu sketch'in yanına jantın kesitini gösteren resmi ekleyeceğiz. Tool bantında Image Insert ikonunu ekliyoruz. Tıklıyoruz. Browse'dan jant resmimizi hangi klasöre yüklediysek oradan seçiyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Farklı ölçüde gelir resim. Jantın sınırlarını belirlediğimiz sınırlara denkliyoruz. Bakın oyunu uzattım göz kararı. Bunu hesaplayıp da yapabiliriz. Resmin üzerindekini ölçeriz. Oran orantıyla resmin çerçevesini ne kadar büyüteceğimize karar verebiliriz. Bizim jantımız yakın ölçüleri bunlar. Bakın şu kilidi açarsak genişliğini de istediğimiz ölçüye getirebiliriz. İstediğimiz ölçüde jant sketch'ini ekledik. OK'ye bastık.